Stratejik Plan Performans Programı yıllık bütçeyi konuşuyoruz. Bu kapsamda birkaç husus var. Şimdi hazırlanan 5 yıllık stratejik plan hedeflenen performans göstergeleri ve stratejik plan esas alınarak yıl bazlı hazırlanan tahmini bütçe teklifleriyle kıyas ediliyor. Bu Kanuni Kamu Mali Yönetim Kontrol Kanunu doğrultusunda. Şimdi bu bağlamda 2024-2028 arasında planlanan 7 amaç, 26 hedef, 100 performans göstergesi var. Stratejik planda bütçesini konuştuğumuz 2025 yılına baktığımızda biz bu 100 performans göstergesinin ağırlıklarına ve değerlerine yer verildiğini, bütçeler ayrıldığını görüyoruz ama 2025 bütçe teklifinde, yani konuştuğumuz bu teklifte 54 performans göstergesi var. Yani burada %50'ye yakın bir sapma var. Bu kitapçıkta da görebilirsiniz. Ana plan bu. Bütçe de bu stratejik planına göre yapılmak zorunda. Şimdi 2025 revizyon güncellenmiş versiyon deniyor ama bunu tekrar güncellemeniz ve buna göre yapmanızın gerekli olduğunu bir kez daha vurguluyorum. Şimdi bütçeyi konuşuyoruz. Bu rakamların nereye gittiğini konuşuyoruz. En büyük kalem malumunuz deprem bölgesine gidiyor. Şimdi Sayın Bakanım, buradaki ihaleler 21B kanunuyla veriyor. Son 6 yıldaki istatistiklere göre bu 47-34 ile 2018'de verilen ihale %75 iken 2023'te pazarlık usulü açık ihale %55'e gerilemiş. Pazarlık usulü yapılan ihalelerin, yani bu ihalelerin 21B'nin oranı da 21 iken 44'e yükselmiş. Şimdi bu konunun bakanlığı ilgilendiren kısmı şu. Deprem bölgesinde TOKİ konut ihalelerinin tamamı bu usulle verilmekte. Fakat ihaleleri alan firmalar arasında birçok mükerrer firma var. İktidar Partisi'nde görev almış, adaylık yapmış birçok isim var Sayın Bakanım bu ihaleleri alan firmaların arasında. EKAP'a baktığınız zaman ihale sisteminde 47-34 yazdığınızda pazarlık üstü 21B'yi seçiyorsunuz. Sonuçları istediğiniz 10 firmayı seçin burada. 10 firmanın isimlerini yazın. Yanına da İktidar Partisi'nin ismini yazın. Bakın neler çıkacak. Birçoğu İktidar Partisi ile ilişkili firmaların aldığı ihaleler bunlar. Bazı firmalar bakın Millet Bahçesi almış, TOKİ almış, deprem bölgesindeki işi almış, yol almış. Ekseriyeti de Ankara firması. Bak çarpıcı bir örnek var. Mesela 2024'te bir firma kurulmuş Haziran ayında. İlk kamu ihalesini hemen aynı ayda almış. Son ihalesini de 23 Ekim'de imzalamış. 25 Ekim'de konkordato geçici mühlet kararı vermiş. Yani 6-7 aylık bir serüven içerisinde milyarlık ihale almış. Yeni kurulan bu şirketlerden teminat, iş bitirme olmadan bu kadar büyük ihaleler nasıl veriliyor bunu anlamak mümkün değil. İşte ondan sonra da böyle Hatay Samandağ'daki gibi kolon betonu eriyor, sadece demirleri kalıyor. Bu tecrübesiz firmalarla böyle görüntüler çıkıyor. Yani Şunu demek istiyorum. Bu insanların çoğu bu işe para odaklı bakıyor. Çok emek veriyorsunuz. Gerek sizler gerek buradaki bürokratlar bu bölgeye. Ben sizin bir konuşmanızı dinlemiştim. İstanbul seçimlerinden önce dediniz ki biz Çevre Şehircilik Bakanlığı bütçesiyle bunları yaptık. Adaylığınız zamanında. Yani siz o hizmetleri yaptıysanız bunları da artık adet ihaleyle yapabiliriz. Yani bu soru işaretini buradaki bu 21 ve usul ihalelerin artık sanki kalkma zamanı geldi. Çünkü en büyük bütçeniz buraya gitmekte. Deprem meselesi Marmara için beka meselesi. Ben de katılıyorum buna. 600 bin bizim Tekirdağ ile birlikte 1 milyon riskli konut var. Çok büyük bir yıkım Marmara'da başımıza gelecek, Allah korusun ve bizim Tekirdağ sahil bölgemiz birinci derece risk alanı içerisinde ve buraya İstanbul'un birçok yükü bizim burada üzerimize gelecek. Dolayısıyla biz burada sizden yerel yönetimlerle daha sıkı işbirliği halinde siyasi kaygılardan uzak, vaat ettiğiniz vaatlerin bir an önce hayata geçirilmesini, bir de Marmara Kentsel Dönüşüm Şubesi'nden bir Tekirdağ şubesini istiyoruz. İstanbul'un ilçelerinde Marmara Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nün şubeleri var. Fakat Tekirdağ'da da bunu sizden talep ediyoruz. Bizde riskli yapı stoğu bile tam olarak şu anda daha belli değil. Üniversite Ağustos ayında bu çalışmalara başladı ama bütün vatandaşlarımız özellikle Tekirdağ, Süleymanpaşa, Marmara Ereğlisi ve Şarköy